Dede şunun içine. Dede. Dede.
He.
Şunu versene bana.
Dedeciğim bir dakika durur musun? Bak köpükler kurudu burada bak.
Hortumu versene.
Yavrum bak köpükler kurudu burada, dur.
Hortumu ver, hortumu.
Kız camı yıkıyorum ya hortumla.
Ama ben nerede yıkayacağım?
<laughs>
Benim şeyim ıslanacak be. Anne bunun içine biraz çıkarayım. Bunun içine ama kim döktü bu suyu? Kim döktü?
Dedene sor anneciğim, bilmiyorum.
Dede bu suyu kim döktü?
Ben döktüm. Ben mi döktüm yani senin suyunu?
Hayır.
Bana niye soruyorsun? Ne o zaman?
Dede biraz çıkaracağım.
Getir kovanı hadi.
Getirdim.
Tamam geldim, bir dakika bekle orada. Geri git hadi. Hadi geri git. Hemen dolduracağım senin kovanı da.
Hadi.
Ya hadi hadi. Ulan sık boğaz etme beni.
Bir de şunun içine biraz.
Onun içine su dolmaz, onun içine dolar mı? Yere akıyor onun altları delik bak. Bak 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 hep akıyor yere, ona su dolmaz. Hadi yürü, doldurdum, kaç. Kaç benim önümden. İyi de sen öyle yaparsan bu iş olmaz ne? Anlaşamayız biz seninle. Tamam mı dedeciğim? Olmaz böyle. Hemen döküyor suyu.
Biraz çıkaracağım.